Sohbetimizi sevgili Barış Ürkün'le yapmaya devam edeceğiz. Ahlatcı Yatırım Hazine Müdürü Barış Ürkün tekrardan bizlerle. Tekrardan hoş geldiniz Barış Bey.
Tekrar hoş bulduk.
ABD tarafını konuşuyorduk. Ben biraz getiri eğrisine değinmek istiyorum. ABD getiri eğrisine baktığımızda şimdi bu olumsuz verilere rağmen ters dönme sinyalleri vermiyor. Şöyle bir baktığımızda da uzun vadeli tahvil faizleri kısa vadeli olanların üzerinde. O tarafla alakalı söyleyecek olursak neler söylersiniz? Önümüzdeki günlerde bunun tersine dönme ihtimali olabilir mi?
Yani olabilir aslında. Yani şimdi tabii baktığımızda demek ki hala aslında bir resesyon beklentisi içerisinde olmadığını gösteriyor şu anda piyasanın fiyatlamasına göre baktığımızda getiri eğrisindeki bu görüntü. Ama tabii bu virüsün etkisinin ne derecede uzun süreceğine bağlı olarak da bu bence değişkenlik gösterebilir. Çünkü az önce konuştuk, hani ekonomik anlamdaki o verilerin bozulma derecesi ne derecede sert olacak? Bu ne kadar fazla resesyona doğru götürecek ülkeleri? Bu bence birinci faktör olacak. Yani şimdi tabii ki 2020 yılını, hatta burada geçen hafta da konuşmuştuk, 2020 yılı büyük oranda artık kayıp bir yıl. Bunu artık yani göz ardı etmemek lazım. Yani burada özellikle virüsün ya evet yavaşlamaya başlıyor desek bile çok yoğun miktarda önlemlerin devam edeceği bir süreci de yaşıyor olacağız. Hani kademe kademe düzelmeye başlayacağız. Bu kademe kademe düzelirken bu işini kaybedenlerin işe tekrardan aynı hızla girip dönüp dönemeyeceğine de bakıyor olacağız. Bu noktada özellikle turizm sektörüne bakacağız, hizmet sektöründeki diğer alanlara bakıyor olacağız. Bunların ne derecede hızlı dönüp dönemeyeceğine bakıyor olacağız. Üretim tarafında özellikle zorunlu ihtiyaçlar dışında daha lüks olabilecek tüketim tarafının ne derecede yeniden hızlı bir şekilde geri dönebileceğine burada bakıyor olacağız. Bunlar çok ciddi oranda hızlı bir şekilde toparlanma olacağına pek işaret etmiyor. Yani aslında 2020 yılı o yüzden kayıp bir yıl. Ama bu virüsü özellikle önümüzdeki 3-4 ay içerisinde atlatırsak eğer, yavaş yavaş atlatırsak bu önlemlerin yavaş yavaş tekrardan devreye girmesiyle, yani bu özellikle piyasada destekleyici önlemlerden bahsediyorum. O yüzden kademe kademe, kademe kademe yavaş yavaş toparlanmaları beraberinde göreceğiz. O yüzden de 2021 yılının belki de ikinci, üçüncü çeyreğinde yavaş yavaş toparlanmaların daha net bir şekilde görüldüğü bir dönemi yaşıyor olacağız. Yani o yüzden bir resesyon riski çok ciddi oranda evet var. Bunun yavaş yavaş fiyatlama üzerindeki etkisini de belki de görmeye başlayabiliriz. Yani o zaman belki de tahvil verim eğrisinde dediğiniz gibi terse dönüşünde yaşanacağı bir süreçte yavaş yavaş o zaman belki de görmeye başlayabiliriz diye de düşünüyorum.
Şimdi yavaş yavaş yönümüzü Asya tarafına çevirecek olursak geçtiğimiz hafta da Çin tarafında PMI rakamlarını takip ettik. Biraz önce İran'a gittiğimizde İran muhabirimiz Ekber de İranlı yetkililerin Çin'i suçladığını ifade etti. Çünkü bu bir pandemik salgın. Bu noktada Çin'in doğru bir şekilde rakamları ifade etmediğini, dünyanın diğer geri kalan ülkelerinin de bu yüzden çok fazla tedbir almadığını ifade etti. Şimdi konuşmaya başlarken biraz daha Çin bu durumu aşmış gibi görünüyor dedik. Biraz daha uzun zamandır o tarafta da 80 bin civarında vaka sayısı var. Artış çok fazla gerçekleşmedi. Zaman zaman artış oldu ancak dış kaynaklı vakalar olduğunu biliyoruz. Çin lokasyonlu olmadığını biliyoruz. Bu tarafta bizlere neler bekliyor olacak? Gerçekten biraz işin strateji boyutu belki ama Çin vakaları ya da ölümleri saklıyor mu? Yoksa bunu gerçekleştirmenin sebebi altında ekonomiyi biraz daha canlı tutmayı mı amaçlıyor? Ne dersiniz?
Valla bu konu bence uzun yıllarca konuşulacak. Bir kere o bence kesin. Yani bunu da hiçbir zaman da aslında kesin olarak da bilemeyeceğiz. Onu da ben düşünüyorum. Yani Çin verileri saklıyor mu? Gerçek verileri mi açıklıyor? Ya da ekonomisi gerçekten şu anda o PMI verilerinde gösterdiği gibi ciddi oranda toparlanıyor mu gerçekten? Evet, veriye baktığımızda bu piyasaların diğer tarafından bakıldığında bir moral oluyor ama gerçekten hani o verileri sakladı mı, doğru mu söylüyor? Bence bunu uzun yıllar herhalde tartışıyor olacağız. Yani bu virüsten kurtulacağız, gün gelecek. Bundan atlatacağız bu süreci ama ondan sonraki süreçte bu virüs neden ortaya çıktı? İşte Çin mi bunun kaynağı? Uzunca süren tartışmalar, belki de ABD tarafından Çin'e uzunca bir süre suçlamalar, Çin'in buna karşı cevabı bu şekilde bence süreci de bence yaşıyor olacağız. Belki de bir sonraki aşamada piyasalardaki dalgalanma yaratacak bu gelişmeler belki de olacak. Böyle ileriye baktığımda bunu tahmin ediyorum. O yüzden de bu anlamda hani Çin'in evet yani resmi olarak açıklanan verilerine baktığımızda PMI verilerinde inanılmaz bir toparlanma meydana geldi ki daha önceki verisinden daha da yukarı doğru yükseliş geldi mesela PMI verisinde, imalat PMI'ında. Tekrardan Çin'in vaka sayısına baktığımızda mesela sadece Wuhan'da meydana geldiğini görüyoruz. Pekin'de, Şangay'da hiç ciddi oranda bir yani virüs vakasına da rastlanmadığı bu noktada gözleniyor. Bu da ayrı bir belki tartışma konusu. Hani saklayıp saklamadığına dair belki de gündemde tutulabilir. O yüzden ben İran, işte Amerika, diğer bazı ülkelerin de belki zaman zaman bir sonraki aşamada bu konuyla ilgili tepkilerinin gelebileceğini düşünüyorum. Yani kendi özelinde Çin'e bakarsak açıklanan verilere bakmaktan başka tabii burada çaremiz yok. Yani verilere bakarsak burada bir toparlanma olduğunu bize açıkçası gösteriyor bu sonuçlar. Ama tabii bu veri toparlanması meydana gelse de Çin'in şu anda ihracat ilişkisine bakmak lazım diğer ülkelerle. Şu anda diğer ülkeler virüsle ciddi oranda mücadele ediyorlar. Ve bu noktada da kendi içlerine kapanmışlar ve bununla sadece boğuşma durumundalar ve ekonomileri durmuş vaziyette. Yani o yüzden hani Çin ekonomisi şu anda toparlanmayı sadece kendi içerisinde özellikle iç tüketim tarafındaki canlanmayı artırmakla belki de sağlama çabası içerisine girecek. Bu anlamda ne kadar bunu toparlayabilir, ne kadar ciddi oranda toparlayabilir, bu da biraz soru işareti. O yüzden belki de ilk çeyrekte ciddi bir orada da Çin ekonomisinde daralma görüyor olacağız. Fakat gelen verilere göre değerlendirecek olursak Çin ekonomisini şu anda virüsten kurtulmuş gözüküyorlar. En azından diğer ülkelere nazaran biraz daha olumlu ayrışacağı bir süreci biraz daha görüyor olacağız. Ama özellikle dediğim gibi global anlamda ticaret olarak konuştuğumuzda onun bir süre daha sıkıntılı sürecini bence Çin ekonomisi kendi üzerinde yaşayacak diye de düşünüyorum.
Peki haftanın ilk işlem gününde Asya borsalarındaki görünüme baktığımızda karışık bir seyrin olduğunu söyleyebiliriz. Asya tarafında bu gelen, en azından şu ana kadar gelen Çin tarafındaki olumlu veriler yeni haftada nasıl bir görünüm izleyeceğimizi bize gösterir? Alıcılı mı yoksa satıcılı bir hafta mı olur Asya piyasaları için?
Evet, şu anda bakıyorum. Evet, Asya piyasalarında da yani bazı işte Şangay yeniden negatife geçmiş. Hang Seng'de bir pozitif ve Nikkei'de pozitif bir seyrin olduğunu görüyoruz. Yani orada belki Japonya'nın özellikle piyasalarını desteklemek, ekonomisini desteklemek adına atacağı adımlarla ilgili beklentilerin biraz daha belki olumlu fiyatlamasını bu noktada görüyor olabiliriz. Ama yani özellikle Asya piyasalarında gelen bu verilerden ziyade dünyanın geneline bence bakacağız. O dünyanın genelindeki gidişata göre de Asya piyasalarının bu noktada şekillendiğini bence görüyor olacağız diye düşünüyorum. İşte başta da bahsettiğimiz gibi yeni vaka sayılarındaki artış hızındaki yavaşlamanın ABD endeksleri üzerindeki pozitif etkisinin biraz Asya piyasasına da yansıdığını bence bu noktada görüyoruz. O yüzden bence topyekün değerlendirmemiz lazım. Sadece Asya tarafından gelen veriler değil, dünyanın genelinde vaka sayılarındaki gidişatın, artış hızının gidişatının da etkili olacağı süreci bence Asya piyasaları üzerinde görüyor olacağız. Yani o yüzden dünya piyasaları olarak baktığımızda dipten dönüş başladı. Bu dipten dönüşle birlikte ciddi anlamda yukarı potansiyelin bir trend haline dönüşeceğini o yüzden söylemek için biraz erken. Bunu Asya piyasaları içerisinde de ben aynı şekilde değerlendiriyorum. Zaman zaman yükselişler görsek de belli noktalardan tekrardan satışların geldiğini görüyoruz ki bunu da bence bir süre daha az önce bahsetmiş olduğum özellikle Çin özelinde kendi ekonomisini ilgilendiren gelişmeler üzerinde de baktığımızda da bunu görebiliriz. O yüzden Asya piyasaları üzerinde de özellikle dalgalı seyrin ben bir süre daha devam edeceğini o tarafta da açıkçası düşünüyorum.
Evet, Avrupa tarafına bakmayı da ihmal etmeyelim. Şimdi Madrid borsası dışında haftanın son işlem gününü genel itibariyle negatif bir hava içerisinde tamamladı. Geçtiğimiz haftaya bakacak olursak da bu tarafta PMI rakamlarını takip ettik. İngiltere, Fransa, Almanya, İtalya'da 50 seviyesinin aşağısında geldi rakamlar. Almanya tarafında işsizliği takip ettik. Beklentiler dahilinde geldi ve Euro bölgesi işsizliği takip ettik. Bu tarafla ilgili de konuşacak olursak hafta genelinde nasıl bir görünüm takip edeceğiz gelen verilerin etkisiyle?
Şimdi tabii gelen PMI verileri şimdiki yani Mart ayına bakmamak lazım. Bence dediğim gibi az önce Nisan ve Mayıs aylarında bize ne gösterecek? Biraz da onlara bakmamız gerekiyor. Avrupa bölgesi karışık. Yani Avrupa Birliği aslında baktığımızda karışık. Yani orada şu an için görüntüye baktığımızda bir birlik olma durumundan uzaklaşmış görüntüsü veriyorlar. Yani bunu geçen hafta da aslında konuştuk. Bu hafta için de yine konuşabiliriz. Yine bazı yapılan çağrılar var. Yani yeniden burada işte bazı Marshall planının devreye sokulması gerektiğine dair, bir korona tahvil çıkarılması gerektiğine dair bazı yorumlar var. Buna Avrupa Birliği içerisindeki o ülkelerin ne derecede olumlu cevap vereceği de belirleyici olacak. Bu birliğin devamı açısından bunu değerlendirmek gerekiyor. Ülkeler bazında baktığımızda İtalya en başta en çok etkilenen ülkelerden birisiydi bu virüs konusunda ve ortaya koyduğu yardım çağrılarına, özellikle korona tahvil konusunda da ortaya attığı bazı açıklamalar vardı. Buna yeterli cevap gelmemişti. Özellikle Almanya, Hollanda buna karşı çıkmıştı. İşte yakın zaman vadede gelen bu açıklamalara baktığımızda işte özellikle o korona tahvilin ülkeler üzerindeki etkisinin ne olacağı, bunun kabul görüp görmeyeceği de önümüzdeki süreçte Avrupa piyasaları üzerinde de bence etkisini gösterecektir diye düşünüyorum. Yani şu açıdan bakarsak eğer işte İspanya tarafı şu anda Avrupa'da virüsün yeni merkezi haline geldi. İtalya'yı geçti vaka sayısında. Orası hala sorunlarla mücadele ediyor. Ciddi anlamda ekonomisi darbe yiyecek. İtalya aynı şekilde yine ikinci çeyrek ve üçüncü çeyrek itibariyle ciddi oranda daralma şu anda yaşıyor olacak. İşte belki Fransa, İngiltere arkasından geliyor olacak ve Almanya da bundan olumsuz anlamda etkilenecek. Yani global anlamda değil, yani Avrupa üzerinde baktığımızda Avrupa tarafının şu anda olumsuz gidiyor olmasının etkisini tabii ki piyasalar üzerinde de görüyor olacağız ki Avrupa para birimi üzerindeki, Euro üzerindeki etkisini zaten görüyoruz. Genel itibariyle baktığımızda doların güçlü seyrinin devam etmesi zaten parite üzerinde bir baskı oluşturmaktaydı. Diğer açıdan bakarsak da Euro doların da Euro'nun zayıf kalmasıyla birlikte baktığımızda Euro doların da zayıf seyrinin devam ettiğini bu noktada görebiliyoruz. Az önce bahsettiğim nedenlerin de etkisini bu noktada göz ardı etmemek lazım. O yüzden de Avrupa Merkez Bankası'nın da bu noktada işte çabalarını şu anda görüyoruz ki işte gerçekleşecek olan bu toplantısında da belki yapılacaklar yapıldı ama belki yeni bir tur, belki bir faiz indirimi ya da varlık alımına ilgili yeni belki açıklamalar da gündeme gelebilir. Yani bu açıdan bakarsak da bu çabaların ne derecede etkili olacağını izleyeceğimiz bir süreci bu noktada görüyor olacağız. O yüzden Avrupa borsalarının da yine belirsiz bir süreç içerisinde bir süre daha devam edeceği, yani tam bir trend hareketi oluşturmayacağı sürecinde devamını ben o noktada görüyorum. Bunun parite üzerindeki yansımasını da ben çok yani baskı olarak olacağını düşünüyorum bu noktada. O yüzden Euro dolarda da işte 1.09, 1.0, 1.10 bölgesi oralar üzerine geçeceğini orta uzun vadede için pek düşünmüyorum. O yüzden biraz daha baskılı seyrinde devam edeceği bir süreç o tarafta da bence gerçekleşecek gibi geliyor bana.
Yönümüzü yurt içine çevirecek olursak, biraz Borsa İstanbul özelinde konuşacak olursak uzun süredir 90 bin puan seviyesinin etrafında dönüyor. Geçtiğimiz haftada yine biraz daha dirayetli duruşunu devam ettirdi. Biraz daha pozitif bir hava vardı. İlk etapta koronavirüsün etkilerinin görünmesine başladığı anlara ilişkin karşılaştırdığımızda hemen 90 bin puan seviyesinin altında 89.552 puan seviyesinden haftayı tamamladı. Yeni güne biraz önce konuştuğumuzda tabii vadeli tarafta ABD vadelilerdeki pozitif hava devam ederse buraya da yansıyabileceğini ifade etmiştiniz. Bu noktada ben şunu sormak istiyorum. Genel itibariyle peki BIST 100 endeksi tarafında nasıl bir hafta geneli itibariyle görünüm olur? Çünkü biraz önce siz de bahsettiniz. Ankara'dan gelen haberleri de hem virüs hem aşı hem ilaç anlamında takip ediyoruz. Pozitif bir yansıması endeksler tarafında oluşur mu?
Evet, yani bizde de virüs konusunda oldukça yoğun bir çalışma yapılıyor. Birkaç yerden gelen haberleri takip ediyorum ben de. Az önce dediğim gibi Ankara Üniversitesi'nden gelen açıklamalar. Sayın Ercüment Ovalı şu anda işte karantinaya aldı kendini, orada laboratuvarda çalışmalarını devam ettiriyor. İşte Kızılay'ın da yapmış olduğu işte özellikle bu plazma ile yöntemiyle tedavi etme çabası. Bunlar aslında hep olumlu gelişmeler. İnşallah bundan olumlu sonuçlar elde ederiz. Bundan hani tedavinin olabileceğine yönelik daha olumlu sinyaller alıyor oluruz. Yurt içine baktığımızda mesela örnek olarak söylemek gerekirse mesela dün gelen vaka sayılarında bir tabii artış meydana geldi. 27 binlere kadar geldik fakat yapılan test sayısına burada dikkat çekmek lazım. Yapılan test sayısında 20 bine ulaştık. Bu bence oldukça önemli bir, olumlu bir gelişme. Ne kadar fazla test yapabilirsek o kadar fazla kişiyi tespit edip onu tedaviye almak bu noktada, onu karantinaya altına almak ve virüsü kontrol altına almak bu noktada başarılı olacak. Hafta sonu gelen tedbirleri de bu noktada olumlu buluyorum. Özellikle işte 20 yaş altının sokağa çıkmasının engellenmesi, 65 yaş üzeri zaten devam ediyor. Şehir giriş çıkışlarının kapatılmış olması, bunlar da bence olumlu etkiler. Yavaş yavaş bunun da olumlu etkilerini bir sonraki haftalarda görmeye başlayacağız. Fakat gelen son verilere baktığımda hem test sayısına oranla vaka sayısına baktığımızda oransal anlamda bir azalış, hem entübe sayısı ile ölüm vaka sayısındaki orana baktığımızda o taraflarda da bir azalış. Yani oranlarda yavaş yavaş bir azalış olduğunu, en azından bakıldığında virüs konusunda şu anda kontrollü hemen hemen gittiğimiz artış hızlarından bahsediyorum. Evet, sayılarda artış var ama artış hızlarında biraz yavaşlama olduğunu gözlüyorum son birkaç zamandır. Alınan tedbirler, bu son tedbirlerin etkisini biraz daha uzun vadede göreceğiz. Yani 2 hafta belki sonra görmeye başlayacağız. Yani bu eğer kontrol altında alınmaya doğru devam ederse, bu şekilde devam ederse, artış oranları azalmaya doğru devam edecek şekilde giderse, bu bence piyasalarca, yurt içi piyasalarca olumlu algılanabilir. Bu da evet, yani biz de ekonomik anlamda bir maalesef ki bir darbe yiyeceğiz. Bu yadsınamaz bir gerçek. Global dünyaya bak, global anlamda baktığımızda bir olumsuz etkilenme bizi de bu noktada etkileyecek. Belki uzunca bir süreç bunun etkisini yaşayacağız. Fakat piyasalar gelecek olumlu haberleri önden fiyatlama eğilimindedir. Dönüp bu tarafa baktığımızda riskli varlıklar tarafında özellikle yaşanan kayıplardan sonra bu tarz haberlerin de fiyatlanmak için de bir neden olabileceğini bu noktada düşünüyorum. Ki zaten evet, yurt dışına baktığımızda vaka sayılarındaki artış hızının azalmaya başladığına dair haberlerin gelmesiyle %3 bir yükseliş meydana gelmiş gözüküyor. Onun etkisiyle bizim tarafta da Borsa İstanbul tarafında hem yurt dışındaki bu hareketlenme hem de yurt içinde vaka sayılarıyla ilgili aldığımız bu hesapladığımız bu artış hızlarındaki azalma eğilimi belki biraz moral olabilir. Bunun devam ettiğini görürsek bu hafta içerisinde hem yurt dışında hem yurt içinde hem tedavi konusunda gelecek bazı olumlu haberler de bu noktada olursa eğer, bence bunun önden fiyatlamasını riskli varlıklar üzerinde görebiliriz diye de düşünüyorum. Tabii işin ekonomik boyutu başka. Şirketler bazında baktığımızda
Barış Bey, çok az vaktimiz kaldı da o yüzden bitirmeden petrole de ben değinmek istiyorum.
tamam.
Şimdi bugün toplantı yapılması bekleniyordu. 9 Nisan'a ertelendi. Geçtiğimiz haftada %30'ları aşan bir kazancı vardı. Baktığımızda 33 dolar seviyesinin üzerinde işlem görüyor. Petrol tarafında neler takip ederiz?
Evet, hızlıca doğru anlatayım. Yani evet, toplantı bekleniyordu. Geçen hafta özellikle bu haberlerin etkisiyle yükseliş meydana geldi. Yani 19 dolarları görmüş ham petrolde. %40'a varan toparlanmalar oluştu. Şimdi tabii Trump'ın bu ara buluculuğu ile birlikte moral buldu piyasalar, fakat gelen haberler tabii ki pazartesi günü yapılması, bugün yapılması bekleniyordu. Perşembeye büyük ihtimalle ertelenmiş toplantı. Yani henüz aslında OPEC artı ülkelerinin arz kısıntısı konusunda tam olarak anlaşmadan uzak olduğunu bu noktada ortaya koyuyor bu durum. O yüzden de %4, %5 civarında bir düşüş meydana gelmiş durumda.
Evet.
Yani ben aslında kısa orta vadede belki bu haberler toparlanma yaratabilir fakat ciddi bir arz bolluğu var.
Hı hı.
Bunun fiyatlar üzerinde çok yukarı yönlü toparlanma yaratacağını pek beklemiyorum. Çünkü talebin de düşük kalacağı bir dönemi bence bir sürede yaşıyor olacağız diye de orayı tamamlayayım.
Çok teşekkür ediyoruz Barış Bey, katıldığınız için, değerlendirmeler için çok sağ olun. Efendim bugünlük de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bugün